Selamün aleyküm arkadaşlar. Kanatlı Dünyam Fuat kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar Çorum'a geldik, köyümüze. Gelmişken bayağıdır yani iki üç günü video çekemiyoruz. Cenazemiz vardı. Cenazemizi defnetmeye geldik. Oradan da köyümüze geçtik. Dayımız vefat etti. Allah rahmet eylesin. Ben de dedim hem bilgi amaçlı hem de tavuklarımızı gösterelim. Arkadaşlar bunlar Tekirdağ Şarköy'deydi. Birazını azalttık. Kalan bunlar. Tavuklarımız. Bunları da böyle bir duvardan, betondan, tahtadan babam yer yapmış. Bunlar yeni geldi arkadaşlar. Hadi bir aşağı in. Maşallah. Çoğu ataks. Bu horozumuz erkek. Atlayın. Şimdi hasılata bakacağım. Bakalım. Hasılat yoksa size kızacağım ama. Arkadaşlar buna babam Hacı adını koymuş. Bu rahat beş altı yaşında. Bu çatıda güvercinlerin içinde büyüdü arkadaşlar. Nasıl büyüdü? Bunlar anne babası bendeydi. Şu anda yukarıda tavuklar var ya. Bu İsveç. İsveç horozu. Şöyle bir aydınlıkla net göstereyim sizlere. İsveç horozu paçalı. Bu yumurtluyordu.
Kapıyı açın bana.
Tavuk güvercinlerin altına koydum. Orada üredi, büyüdü ve buraya yolladık. Bu ne Ebu Bekir?
Mardin tavuğu.
Mardin tavuğu. Duydunuz mu? Paçalı ne tavuğu?
Taklacı tavuğu.
Taklacı tavuğu arkadaşlar. Oğlan Mardin sevdiği için paçalı tavuk diyor.
Seveyim misin?
Mardin tavuğu.
Bak.
Bakalım.
Ayağı paçalı.
Birkaç tane yumurta aldık da bugün hasılatımız var mı? Hoppala. Hah, Eslem al bir tane yumurta. Başka? Bir tane yumurta var. Dede sabah getirmiş miydi?
Hı hı.
Kaç tane gördün mü?
Bilmem dört tane. Gel seveyim seni ya.
Dört tane, beş tane. İyi. Çık hadi, kovalama kovalama.
Gel sen seveyim ya.
Hacı elleme, hacı kızar. Hadi dışarı çıkalım. Haydi.
Seveyim ya. Civciv.
Arkadaşlar burada da otomatik suluğumuz var. Şu bidondan suyumuz buraya aktarılıyor.
Tatlı.
Otomatik. Yemimiz devamlı önünde.
Dur.
Otomatik zincirle bağlamış. Her gün gelmediğimiz için burada.
Yumurtalara bakacağım.
Başka yumurta yok ki oğlum. Git bak hadi, varsa al.
Bakayım. Biraz alayım.
Bu da epey bir gidiyor. Hemen hemen yirmi yirmi beş kilo yem alıyor. Hacı da yerine geçmiş.
Yok. Hacı ne yapıyorsun hacı?
Hacı hacı ne yapıyor hacı? Onun dışında arkadaşlar bunların alanı şimdilik bu kadar.
Hacı seviyor, elini alma. Hacı. Hacı gel hadi.
Tel örgüyle.
Hacı.
Sebebi de niye?
Dışarıda bitki sebzelerimiz olduğu için üzümlerimiz var. Ondan sonra orayı yemesin diye böyle bir sistem yaptık.
Ye ye.
O da tel yetiyor.
Ye elma diyorum elma.
Buradan kapıyı örttüğün zaman buradan giriyorlar. Şu an niye açılmıyor bir bakayım. Hoppala. Heh. Ebu Bekir şunu tut bakalım. Gel şunu tut. Gösterelim videoda.
Hatta tavukları kola gel.
Tut. Kapıyı örttüğümüz zaman arkadaşlar bu delikten girip çıkıyor. Kümesi de bu kadar.
Hadi tavukları bir git.
Yan tarafı camı, kapalı alanı.
Tavukları bir kola. Bak.
Buradan bu tarafı tel örgüsü.
Tavukları bir git.
Burada da kışın açmıyoruz, içinde dolanıyor.
Baba. Baba.
He oğlum.
Tavukları bir git. Buradan geçecekler.
Tamam, kapısını örtelim, geçecekler mi bakalım. Bu kapıları örtelim. Tamam. Kapıyı örtelim. Bakalım tavuklar girecek mi? Evini biliyor mu? yedi sekiz tane tavuk var herhalde. Bir horoz, dört, sekiz tavuğumuz var. iki horozumuz var.
Hadi gel.
Bakalım girecekler mi? Kümesi de gayet güzel. Yeni yapıldı, bitmedi. Sıvası falan.
Ya sen
Hep babam taş duvardan yaptı, görüyorsunuz yanlarında.
kovala kovala baba gitmediler.
Elindeki malzemelerle böyle oldu.
Gitmedi.
Piş, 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 piş. Piş, piş, piş. Girmiyor ki Ebu Bekir.
Dur sen, sen şunu
Böyle bir şey oldu. Kapatma. Anlamadım.
taşı al eline. Bir tane şuradan elma al, tamam mı?
E, taş alayım, kafasına mı atayım?
Böyle böyle yap. Onlar korkudan buradan içeri
Oradan korkudan içeri girecek. Girmezse kafasını yararsak hadi girsin.
giyer.
Ebu Bekir yoksa taş atacak. Şık şık şık. Şık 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 bak.
Sonra yayın bak.
Girecekler, girecekler, hadi hadi. Hadi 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 bak, aha girdiler.
Ana giydi. Hadi içeri.
Hadi. Şık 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 şık. Hadi hadi bak girdiler. Kovala kızım, kovala kovala. Eslem bunları da kovala. Eslem kovala kovala. Burada burada.
Şunları da kovala.
Piş, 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 piş. Bak evini biliyorlar.
Kaç hadi kaç. Kaç koş. Koş. Koş.
O da girdi.
Sen hacı dişi misin? Geç. Geç hadi bak orada. İçeride hacı.
Hepsi girdi arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunların fakirhanesi.
Burada falan yok ya.
Bir de ufaktan bahçemizi gösterelim.
Buradan mı geliyorlar? Kapıyı
Bunlar kabaklarımız. Bu tarafa bir şey ekilmedi. Ot hep. Bu sene hiç meyve olmadı gibi bir şey. Sadece üzümlerimiz de var. Üzümlerimiz de böyle. Az önce suladım. Islak diplerini görüyorsunuz bazılarını.
Bunlar da üzüm ağacı, ağaç, ceviz ağacı. Şu ayva yanlış bilmiyorsam. Burada da üzümlerimiz var. Komple bura arkaya kadar üzüm. Arkadaşlar üzümlerimiz maşallah var. Bir maşallahınızı da esirgemeyin. Bir tık sanki yanık gibi ama hepsi öyle değil. Bu da ceviz ağacımız. <coughs> Aşağısı da sebze arkadaşlar. Sebzelerimizi de gösterelim. Biz bu sene yanlış ektik. Burası topraktı. Şey kumdu biraz. Yeni aldığımız için bilmiyorduk. Şu aşağı otlu yere ekeceğiz inşallah. Bu sene taşınmaydı şu bu fazla ilgilenemedik. Bu kadar oldu. Hatta biberlerimiz bunlar. Çiçeğe binmiş ama yanıklar biraz. Ha, biberimiz de var. Domateslerimiz de ufak ufak büyümüş. Hoppala. Bunlar büyüyünce domates olacak. Bunlar hep domates arkadaşlar. Bayağı domates ekmiş. Bu da domates. Domates, domates, bu sıra domates. Şu arka sıra domates. Şu sıra domates. Öbür taraf bamya ekmiş. Bunlar bamya. Bilen arkadaşlar. Bamya, bamya. Biz Çorumlar bamyayı çok severiz. Burası Çorum bu arada. Çorum merkez. Bu sene böyle arkadaşlar. Yavaş yavaş doluyor. Evimizde yukarıdaki o beyaz olan. Burası iki dönüme yakın arazisi. Etrafı çevrilmiş. Üst tarafı orman. Görüyorsunuz. E, hepsi orman. En üst ev biziz. Köy büyük, epey büyük. Camisi şu tarafta. Gayet güzel. Babam sabah geliyor. iki günde bir. Bir tur atıyor. Bazen her gün geliyor hava durumuna göre. Kendi durumuna göre bir tur atıyor, geçiyor, gidiyor. Şu ormanın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bilmiyorum kameram net çekiyor mu? Çekmiyor mu bilmiyorum ama vallahi çok güzel. Şu ormanları yakanlar kahrı perişan olsun. Vesile olanlar, eli parmağı olanlar Rabbim kahrı perişan etsin. Onca hayvanımız, onca oksijenimiz, ağacımızı yerle bir ettiler. Rabbime onları iki yakasını bir araya getirmesin inşallah. Hem dünyada hem ahiretinde inşallah.
Anlayacağınız böyle arkadaşlar. İnşallah bir iki güne döneceğim. Duanızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla inşallah. Rabbim herkesten razı olsun inşallah. İşiniz, gücünüz rast gelsin. Kalın sağlıcakla.